بسم Allah الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Ve rafa'na leke zikrek ila ahiril ayat. Sadakallahul azim. <coughs> Muhterem Müslümanlar, İnşirah suresinin 4. ayetinde Allah şöyle buyuruyor. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. Ey Peygamber, biz senin adını, şanını, şerefini yüceltmedik mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bırakın dünyayı, Medine'yi, Taif'i de çoğu zaman Mekke'de bile tüccarların bilmediği, tanımadığı bir insandı. Babasını hiç görmemiş. Küçük yaşta anasını kaybetmiş. Amcasının evinde büyümek zorunda kalmış. Aradan yıllar geçmiş, geçimini sağlamak için aylarca çobanlık yapmış. Sonra bir vesileyle ticarete atılmış, Mekke'de kendi halinde bir insandı. Aradan günler geçerken bir gün Kur'an denilen, ayet denilen, Allah'ın vahyi denilen şeyle buluştu. Ayetler ona indirilince, sen peygambersin denilince çok kısa zamanda bütün dünyanın tanıdığı, hayran kaldığı, adı anılınca kalplerin titrediği birisi oldu. Bir gün Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e gelerek şöyle dedi. Allah senin adını, senin şanını, senin şerefini nasıl yüceltti biliyor musun ey Muhammed? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o en iyisini bilir dedi. Evet, itiraf etmeliyim ki Allah benim şerefimi yüceltti. Allah beni en üstünlerden yaptı. İnsanlığın en şereflisi haline getirdi. Cebrail aleyhisselam dedi ki, Allah şöyle buyurdu. Kullarım beni ne zaman anarsa Muhammed'i de anacaklar. Adımın yanına Muhammed'i yazdım. Evet, aynen öyle oldu. La ilahe illallah dediği zaman bir Müslüman hemen peşinden Muhammedur Resulullah der. Allah ve Muhammed yan yana yazılır. Bir insan sadece la ilahe illallah dese cennete giremez. Muhammedur Resulullah da demesi lazım.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Allah bu şekilde adını, şanını yüceltiyordu. Bütün ezanlarda, bütün kâmetlerde, namazdaki tahiyyatta, salatu selamlarda Allah'ın peygamberi Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın adını söyleyerek biz onun şanını ve şerefini dile getiririz. Ama her şeyden önemlisi şu ki Allah Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı dinde odak nokta yaptı. Bu din peygambersiz yaşanmaz dedi. Dinin hangi hükmünü ve emrini ele alırsanız alın, Allah Resulü'nü atlayarak bu dini yaşayamazsınız dedi. O yüzden Kur'an bize yeter diyen sapkınların en büyük amacı Efendimiz Aleyhisselam'ı ortadan kaldırmak, adını şanını silmektir. Allah bu Kur'an'da isteseydi bütün emirleri detaylı bir şekilde verebilirdi. Bu Kur'an'ı 10 cilt şeklinde de indirebilirdi. Ama bakıyoruz ki sadece nelerin yapılacağını vermiş, başlıkları vermiş Allah. Detayların hepsini Hz. Muhammed Aleyhisselam'a bırakmış. Yüzlerce defa namaz kılın demiş. Ama bir defa bile namazın detayına girmemiş Allah. Ramazan'da oruç tutacaksınız demiş. Ama orucun fıkhını Hz. Muhammed Aleyhisselam'a bırakmış. Hac yapacaksınız demiş. Ama nasıl yapacağını açıklamamış. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a işaret etmiş. Malınızın zekatını vereceksiniz demiş. Ama zekat nedir, nasıl verilir? Hz. Muhammed Aleyhisselam'a işaret etmiş. Zinaya yaklaşmayın demiş. Ama zinanın tanımı her örfe ve topluma göre farklıdır. Bunu Muhammed'den öğreneceksiniz demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Faizin ne olduğunu, haramların, helallerin, kuralların ve sınırların içeriğini biz Hz. Muhammed Aleyhisselam'dan öğreniyoruz ki onsuz bu din yaşanamaz, onsuz Müslümanlık asla olmaz. Ve rafa'na leke zikrak. Ey peygamber, seni hayatın tam merkezine indirerek sana şan verdik, şeref verdik, senin adını, namını yücelttik. Peki ayet Hz. Muhammed Aleyhisselam'a bunları söylüyordu. Bugün bize ne söylüyor? İnşirah suresini ezbere okuyoruz. Namazlarda okuyoruz. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ dediğim zaman Allah bana ne söylüyor bugün? Bakın bize şunu söylüyor. Ey Müslümanlar, ey ahir zaman Müslümanları, adınızın, şanınızın yücelmesini ister misiniz? Allah dünyada ve ahirette size izzet versin, sizi en yüce makamlara ulaştırsın ister misiniz? Evet ya Rab, isteriz bunu. Bizi de yücelt, bizi de aziz et, bizi en üstünlerden yap Allah'ım.
Ama ayet bize diyor ki siz bunu yanlış yerlerde arıyorsunuz. İnsanlar izzet ve şerefi sultanların kapısında arıyor. İnsanlar şan ve şerefi siyasette arıyor, vekillikte arıyor. İnsanlar üstünlüğü zenginlikte arıyor, koltukta arıyor, diplomada arıyor, makam ve mevki sahibi olmada arıyor. Siz üstünlüğü yanlış yerde arıyorsunuz. Değiştirin bu kafayı. Vazgeçin bu anlayışlarınızdan. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. Mekke'nin yetimini alemlerin efendisi yapan şey Allah'ın vahyiydi. Ve o vahiy biz inat etsek de, anlamadan okuyacağız desek de, okumaktan uzak bir hayat yaşasak da elimizin altındadır. Ulaşabileceğimiz her yerdedir. Kim ki Allah'ın vahyini anlama üzerine bir çaba göstererek, muhtaç olduğunu kabul ederek ayetlere yönelirse, kim ki Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı hayatın tam merkezine indirirse, Allah ona şeref verecek, onu yüceltecektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu ümmetin en şereflileri, en üstünleri kimlerdir bilir misiniz? Onlar Kur'an hamilleridir. Bakın Kur'an hafızları demedi. Kuru bir hafızlık istemez Allah. Hammalı biliriz, hamileyi biliriz. Bakın o sözü kullanıyor. Kur'an'ı yüklenmiş, kalbine yüklemiş, omuzuna yüklemiş, zihnine yüklemiş. Kur'an şeref kaynağıdır. Vel Kur'anil Mecid demiş. Kim ki Allah'ın vahyini anlama adına bir mücadelenin içine girerse Allah dünyada da ahirette de onu yüceltecektir. Öyleyse şöhreti yanlış yerde aramayalım. Üstünlüğü yanlış kapılarda aramayalım. Allah bizde bir hayır görmüş, kalbimize iman nurunu indirmiş. Bizde bir hayır görmüş, vahyini evimizin içine indirmiş. İşte Kur'an, işte bunun yaşayan şekli Hz. Muhammed Aleyhisselam. Ve işte biz, işte ahir zaman fitneleri. Kim ki yönelirse yücelecektir. Kim ki elinin tersiyle iterse zelil olması kaçınılmazdır.
بسم Allah الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك.